İsmim AÇALYA SAMYELİ DANOĞLU, yirmi yaşındayım. Ee, İstanbul Üniversitesi'nde Almanca Mütercim Tercümanlık bölümünde okuyorum. Ee, yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Ailem Tekirdağ'da. Ailem katılmamı çok istedi. Ben de e, yeni deneyimler kazanmayı, yeni tecrübeler edinmeyi seviyorum. Hayatıma yeni şeyler katmayı seviyorum. Bu yüzden katılmak istedim. Yarışmaya ilk katılmaya karar verdiğimde zaten dediğim gibi ailem çok istiyordu katılmamı. Özellikle babam. Erkek arkadaşım da çok destek oldu sağ olsunlar. Okuldaki arkadaşlarım. Herkes çok e, mutlu benim için. Çok destek oluyorlar. Ailem Tekirdağ'da yaşıyor. Ben de burada okuduğum için e, İstanbul'da sınıf arkadaşımla yaşıyorum. E, ben kalabalık bir aileden geliyorum. Dört kardeşiz. İki kız, iki erkek. E, yaklaşık iki yıldır onlardan ayrı yaşıyorum burada okuduğum için. Üniversite hayatım başladığından beri ailemden ayrı yaşıyorum. Ailemle çok iyi bir ilişkim var. Özellikle annemle. Abla kardeş gibiyiz. Ee, diğer kardeşlerimle de çok iyi anlaşıyorum. Ee, burada zaten en çok duygusal olan, <laughs> en çok böyle üzülen benim diyebilirim. Çünkü çok yakın bir ilişkimiz var gerçekten. Babam da yurt dışında olduğu için yani genelde iş nedeniyle babamı daha az görüyordum anneme göre. Ee, ama yani bu şekilde olmak zorunda. Tabii ki özlüyorum ama e, olabildiğimiz sıklıkla birlikte olmaya çalışıyoruz babamla da.
Ağlamak yok. Hayır.
Yarışmaya katılmadan önce moda danışmanlığı yapıyordum. Onun dışında yürüyüş yapmayı, müzik dinlemeyi seviyorum. E, kitap okumayı seviyorum. Arkadaşlarımla buluşup e, gezmeyi, birlikte bir şeyler yapmayı seviyorum. Yüzmeyi seviyorum ve beach voleybol oynamayı seviyorum. Herkes gibi benim de hedeflerim, beklentilerim var. Ama e, yarışmaya e, burada yeni insanlarla tanışmak için e, ve dediğim gibi yeni böyle bir, yani bu yarışmanın parçası, bu deneyimin parçası olmak istediğim için katılmak istedim. Açıkçası mankenlik ya da oyunculuk gibi bir düşüncem yok. Ben e, burada yani bu süre bittikten sonra, yarışma olduktan sonra okuluma devam etmeyi düşünüyorum ve ondan sonra önüme gelen seçenekleri değerlendirip bana ve yeteneklerime en uygun olan seçeneği seçip o şekilde yoluma devam etmeyi düşünüyorum. Şu an için hayalim okuduğum bölümle ilgili aslında. Çevirmenlik okuyorum. O yönde bir şey olabilir. Yani dediğim gibi mankenlik veya oyunculuk gibi bir hayalim ya da bir düşüncem hiç olmadı şimdiye kadar. İngilizce ve Almanca bildiğim için e, Türkiye'yi iyi temsil edebileceğimi düşünüyorum. Onun dışında uzun boylu olmamın avantaj sağlayabileceğini düşünüyorum. Daha önce bir yarışmaya katılmadım. Televizyon karşısına geçmedim. İlk deneyimim.
İlk deneyimim olduğu için biraz heyecanlıyım. Ee, alışmam gerekiyor ama çabuk adapte olabileceğimi düşünüyorum. Yani birinciliği bilemem ama belki dereceye girebilirim. İstiyorum ve bunun için de elimden geleni yapıyorum. Yapacağım kamp süresince. Ailemden ayrılırken çok üzgündüm. Hala da şimdi ilk gün olduğu için biraz üzüntü var. Ama hani bu önümüzdeki günlerde neler yapacağımızla ilgili düşün, yani düşündüğümde heyecanlanıyorum, mutlu oluyorum. Alışacağım ben de bu kamp sürecine. Telefonda istediğimiz kadar görüşemeyeceğiz. Yani ayrı olsam da istediğim zaman ulaşabiliyorum. Dediğim gibi çok yakın olduğumuz için biraz zor oluyor benim için. Bir şey kafama koyduğumda bunu, yani bunun için her şeyi sonuna kadar yapabilirim.